Bounce.
Can you see it? The worst is over. The monsters in my head are scared of love. Funny people, listen up. It's never too late to change your love. So don't let them steal your life. Don't let them break your stride. There is light on the other side, and you'll see all the raindrops falling behind. It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution. It's forever. Forever. Can you see it? The worst is over. The monsters in my head are scared of love. Funny people, listen up. It's never too late to change your life. So don't let them steal your life. Don't let them break your stride.
There is light on the other side, and you'll see all the raindrops falling through. It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution. It's a revolution.
Kutsal Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle AsitAdası'nın onuncu bölümüne devam ediyoruz ve bir sürpriz. Evet, üst katı yapmaya başladık. Yani ben başladım. Sizde de bugün başlayacağız. Ama ım, tek e, bayağı bir geliştik. Tabii e, onuncu bölüme kadar geldik. Üst katı böyle yapacağım. Bu ortalarda e, şu ışık taşlarından koyacağım ki aşağıya etkilemesin. Önce bir iron farmımıza bir bakalım. Bu arada e, üç yüz elli bir abone olmuşuz. Vay dedim yani. Abi süper olmuşuz ya. Bakayım, yavru sesi geliyor. Evet, üç tane olmuşlar. Kocaman olmuş. Bir tane de yavru var galiba. Yavru nerede? Bir dakika, burada yavru yok. Burada yavru yok. Ama yavru sesi geliyor. Aha! Bebe burada. Ee, şuraları şöyle bir tamamlasak süper olacak. Aslında onuncu bölümde e, şey yapacaktım. Hakan'ın bana söylediği e, neydi onu? Otomatik kaktüs farmı. Onu yapacağız tabii ki de yapacağız. E, ama sen ne veriyordun şimdi bakalım. Evet, hepsi de güzel şeyler veriyor. Sen bok. What the fuck? Hayır. Oğlum bunları hep alabilirim benim. Gidip şey yapmam lazım. <laughs> Neyse, Hakan'ın gösterdiği farmı yapacağımız yeri önce ayarlayacağım. Ee, onu ayarladıktan sonra son oyuncuda gösterdi bana nasıl yapıldığını ki çok akıllıca bir şey. Onu ayarladıktan sonra Hakan'a e, Hakan'la Skype'den konuşarak yaparım büyük bir ihtimalle. Ee, özel bir bölüm olacak. Yani on on bir falan olmayacak. Özel, tamamen özel olanı. Tamamen özel bir bölüm olacak ve boğazlarım ağrıyor. Çok da konuşmayacağım. Ee, <coughs> onun dışında üç yüz elli bir abone olmuşuz. Süper. Ee, atladın mı sen? Atlamamışsın.
Ha, şeyi göstermedim. Buraya e, şey yaptım. Ruhkum buldum nedir da bir sürü tabi bitti buraya yapınca. E, Nether wart yerleri yaptım. Daha toplamıyorum bile. Yani bok gibi Nether wart var. Burayı topladım az önce. Video videoda videoda başlamayacaktım aslında. Çekmeyecektim. Sonra çekeyim dedim. O farmı buraya yapacağım. Büyük bir ihtimalle oraya bozup. Ve kasıyor. Niye kasıyorsun sen? Parlaklığı kapatayım. Abi her şey kapalı. Yine kasıyor. Bilgisayar bok gibi oldu ya. Baksana. Daha fazla kastı. Şu, şunu şey yapıyorlar acaba. Değişik. Dur şu zombiden belki zırhlı bir şey çıkar. Onu öldürelim de. Ee, burada tabii ki de şey ısıtmamız lazım. Yani otuz dokuz tane de şey var. Olmazsa Hakan istersen alabilirsin onları. Satmadan önce bir ara. Ee, neredesin lan? Ee, burada hiçbir şey yok. Ee, neredesin lan oç? Ben mikrofon açmış mıydım? Açmışımdır herhalde. Neredesin lan? Neyse bugün e, şurayı daha fazla yapmadan bir video çekeyim dedim yani. Ee, nek. Neyse ben şunları kazayım. Çok uzun bir video olmayacak. Biraz da lag var galiba bugün. Yok, çok lag var, ne biraz. Şöyle. Burada balkabağı tohumunda bayağı bir varmış. Onların da bir tarlasını yaparım. Başka ee, şöyle bir is level yazarak Evet, yüz elli olmuşuz. Ve bu arada size tanıtmak istediğim de bir kişi var ama bilgisayarım şu anda kastığı için onun adasını inanılmaz kasıyor, oraya gidemeyeceğim. Kara on iki. Ee, bana verdiğin itemlerden dolayı sen çok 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 bayağı bir çok, nasıl desem, işte çok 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 teşekkür ediyorum. Bu oyunun en iyilerinden biri Asit Lord'u oldu olacak o da. Ee, böyle. O çok iyi insan ya. Ee, başka ne diyeyim işte, şurayı bir yapalım zaten, bundan sonra hep oradayız. Ve aşağıya çok az ineriz. İşte abi e, geçen Paris'teyiz. Geziyoruz öyle. Bir baktım Eyfel Kulesi yamulmuş. Dedim bu düşmesin. Arkadaşlarımdan geçiyoruz böyle. Lan bir baktım düşüyor. Ben tuttum. Yani öyle bir tuttum ki tuttum, diktim yerine. Yani o amcık lanet pislikler ya lanet pislik yabancılar bir şeye doğru düzgün yapamıyorlar. Türk yapmış olsaydı düşmezdi. Ya yapmazdı ya düşmezdi. Yani düşeceği için yapmamış adam. İşte bu kadar basit. Ee, su. Aslında bize şey lazım lan. Oh. What the fuck, bizim çimen almamız lazım. Neden? Çünkü anca o şekilde tohum çıkartabiliriz. Abi akla bak ya. Ya ben de ben çok akıllıyım ya. Ya ben çok akıllıyım ya. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Eman akıl, sen kime şekil yapıyorsun? Amcık. İşte ee, tohum alırsak şöyle bir şey yapabiliriz. Tohumu yere koyup kemik tozuyla üstünde şeyler çıkartabiliriz. O da ne olur? Buğday olur. İşte bak bak, bak ben de kalkarım. Yok böyle bir şey ya. Böyle daha dünyada yok, kimliği yok o kişinin ki. Kimliği bırak, anasının karnından doğmadı ya. Şunları alalım. Bu arada harita harita yapan şu anda galiba bir kişi var. Ee, onda bir on on beş bölüm çekeceğim. Sonra bir sezon finalini yaparız onun. Özel biriyle artık yapacak bir şey yok. Yani bin aboneyi artık hiç olmayacak sanıyordum. Birden artış yaptı. üç yüz elli bir. Boru değil yani. İnşallah bin abone de oluruz. Ve çok inanılmaz derecede kasıyor. Ve bin abone. Yani şu bilgisayarımı değiştireyim var. İnanılmaz videolar çekeceğim. Yani sadece Minecraft değil.
Zaten Underland'de çekmeyi düşünüyorum. O da çok güzel bir oyun. Yani abi şöyle söyleyeyim. Amacı olmayan oyunlar inanılmaz zevk veriyor insana. P E S oynarsın. on, on beş mesela on beş kere oynadın. Amaç ne? Gideceksin, gol atacaksın. Hepsine de yeniyorsun zaten. Minecraft öyle bir şey değil. Ne bok yaparsan yap yani. İster git e, bir heykel yap. Ne bileyim bir zombi spawner yap. Ki ben zombi spawner'ı yapan göremedim hayatımda. Yani anlatabiliyor muyum? İstediğini yap. Ama P E S'de öyle değil. Mesela P E S on üçte ana lig açtın diyelim. Başka takıma gidemiyorsun. P E S on dörtte gidiyorum desen, he hadi tamam gittin. E gittiğinde ne oldu? Yine aynı şey. Orada da aynı, aynı oyuncular belki değişiyor. Ama amaç aynı. Gideceksin, gol atacaksın. Yani o yüzden amacı olmayan oyun her zaman on numaradır. Hani şöyle diyenler var. La yıl iki bin on dört oldu hala Minecraft. iki bin on dört oldu da amına koyayım. Ay pardon. Yemin ediyorum pardon. iki bin on dört oldu da yani iki bin on dört olunca da gelişiyor oyun. İlk çıktığında oynuyordum ben bunu. Şey, Faction diye bir şey yoktu. Online diye bir şey yoktu. Hani ne, nedir bile yoktu yani ilk çıktığı zaman. Sonra uçuş modunu eklediler. Ee, F P S'yi koydular. Bir sürü şey yaptı adamlar yani. Koskoca Mojang lan. Yani ne diyeyim ben yani, daha ne diyeyim yani ya. Boşver. Vay orman. Ay orman yazdım ya. <coughs> Ya, güzel oluyor. Yeni introlarımız da süper oldu abi. Özellikle şey e, şimdi e, Sinema dörtte te-, template birinci şey birinci intronun ikinci versiyonunu yaptım. La yok böyle bir şey be oğlum. İzleyeceğim var of. Hatta bu videonun başına koyabilirim. Şöyle. iki bin lira mı? Yok anasını mıydı?
Bir ölürsem var ya. Bir ölür. Ya kazık ya hocam, bu nedir ya? Ya yemin ediyorum kazık yok böyle bir şey ya. Niye kasıyorsun? Tabi ada büyüdükçe bok gibi kasmaya da başladı gördünüz. Şunu alalım. Şöyle. Lan tohum çıksana. Heh, çıktı bir tane. Ee, şöyle. İki tane. Üç ve şu şekilde ya da dur. Üç tane ideal bir rakam. Şunu alalım. Kıvanç gel selfie çekmek. Aman şimdi bir şey diyecek değilim. Ee, kasmasa da. Aha ya la zaten ama o bir tane aldı, onu tohum yapamıyoruz ki. Şimdi bundan sonra zenginiz yani. Süperiz. Ve ada alımları daha başlamıyor. Lütfen itiraz etmeyin. Yani herkes adamı al, adamı al, adamı al. Alamam abi, almayacağım da zaten. Yani şu anda alamam. Ya ben vi-, sen, yani video çektiğim yerde niye adam alayım ki? Siz de zaten şey yapmıyorsunuz. Kır ya. Büyümüyor bunlar. Tamam, yeter. Şöyle. Açıl. Burnum da akıyor ya.
Ee, şey de çok pahalı. Şu ışık taşı. Yani bizim paraya kasabilmemiz için bir yol bulmamız lazım. O da Iron Farm'ı ve hani Iron vermiyor. Hepsi Diamond'la ilgili şeyler veriyor. Ee, bir sürü buğday yapıp şey alacağız. Zümrüt. Zümrüt'te de Diamond itemleri alacağız. Ve zenginiz. Nereye gidiyoruz lan biz? Lan. Lan sen, sen neredesin? Sen kime ş- Aha, tek attım. Çok kasıyor ya. Aha bir tane daha büyümüş. Abi siz ne pezevenksiniz ya. Adamlar var ya. İnanılmaz ürüyor ya. Ürüyor ya bildiğin böyle. Sevişe sevişe gidiyorlar. Gitme. Gitme. Lan! Tamam sen adamsın. Başka burada ne var? Evet sen varsın. Sen sen de aynısısın. Sen sen de aynısın. Sen farklı olacak. Evet senin ananı seni öldürmek istiyorum şu anda ama önce biraz üreyim. Bakayım başka neler var. Bir sürü kapımız var. Evet. Kaç dakika olmuş lan? on yedi dakika olmuş, yapacak bir şey yok. Bu sadece yani duyuru gibi oldu. Hani böyle buraya başladım haberiniz olsun gibisinden. O yüzden ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. The goodbye. Başka ne desem? Başka ne desem? Başka başka. Başka siktim ananı diyeyim şuradan şöyle hop. Güm. Evet düşürdüm. Ve goodbye. Abone olmayı unutmayın. Ee, intro, intro, introyu bilmiyorum. Introyu sevenler bana da yapar mısın diye soruyor ama onların yapımı çok zor. O yüzden zaten görüyoruz bilgisayarın halini. Ee, şu anlık yapamıyorum. Goodbye. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ve yeniden goodbye.